Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Biraz geç de olsa açılımınızı yapmak için karşınızdayım çocuklar. İnşallah güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Ben rahatsızlığımdan dolayı maalesef ancak bugün işte sizlerin açılımınızı yapma fırsatı buldum. Hadi bakalım kartlarımız sizlere neler söylüyor. Sevgili kovalar, biraz düşüncelerle başlanmış olabilir bu haftaya. Yeni kararlar arifesinde olabilirsiniz. Kendinizce bazı planlar yapıyor olabilirsiniz. Biraz e, duygusal gerilim yaşıyor olabilirsiniz. Hayırlısı olsun. Ama e, her neyse adımınızı attığınız, elinizi attığınız, e, umudunuz, niyetiniz güzel. Bolluk, bereket, parayla ilgili güzel gelişmeler var. Duygusal karamsarlık yaşasanız da maddi yönden olumlu gelişmeler var. Bir ev alıyor olabilirsiniz. Almış, onun tadilatı, tamiratıyla uğraşıyor olabilirsiniz. Bu yüzden biraz fazla masraf çıkmış olabilir. Bir davanız vardır, sürümcemede kalmış. İşte bu sonuçlanacaktır. Bununla ilgili biraz tedirgin bekleyiş var ama inşallah sonu güzel olur. Değerinizin, kıymetinizin anlaşılacağı bir hafta. Sevdiklerinizle bir araya gelebilir, kutlamalar yapabilirsiniz. Zorlu bir süreçten geçmiş olabilirsiniz sevgili kovalar. Rakiplerinize karşı kuvvet kazanacağınız bir hafta. Gücünüzle, çalışmalarınızla e, takdir görüyorsunuz. Dikkatler üzerinizde. E, mücadelesini verdiğiniz, işte diyelim uzlaştırmaya çalıştığınız birileri var. Ayrılmak üzere olan bir çift var. Bunları bir araya getirmeye çalışıyorsunuz. Ya da işte bir türlü toparlayamadığınız bazı problemler var. İşte bunları artık dengeye oturtacaksınız. Bir yolcu uğurlayabilirsiniz. Ee, evladınızdır. Başka bir şehre gidecektir. Belki iş için, belki evlenecek, belki askerlik. Bunun hüznünü yaşayabilir. Kova bayanları, özellikle anneler daha çok üzülür. Evet sevgili kovalar, genç kova bireyleri, yaşantınızda yeni başlangıçlar var. Yaşantınıza heyecan verecek yeni gelişmeler söz konusu. Düğün, nişan hazırlığı var. Risk almaktan korkmayın bu hafta. Ee, bir sınavınız varsa biraz zorlu bir sınav gibi gelse de üstesinden geleceksiniz gözüküyor inşallah. Aile büyüğü, e, diyelim bir şirketin sahibi, babanız, dedeniz vesaire, aile büyükleri bir araya gelebilir. Size daha fazla bir sorumluluk verebilir. Bunun tedirginliğini yaşayabilirsiniz. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım gibi. Kendinize güvenin. Muhtemel yay burcundan bir kadın, yakınınız, arkadaşınız, bununla iletişime geçebilirsiniz, dertleşebilirsiniz veya bir konuda bu insandan destek alabilirsiniz.
Ee, bir niyetiniz mi var? Bir cami, bir türbe ya da ölmüşlerim için bir dua okutayım, mevlüt okutayım. Böyle bir düşünce var bazılarınızda. Bazılarınızda da aşırı bir stres var. Hop oturup hop kalkıyorsun. Belki nedenini sen de bilmiyorsun ama seni de yoruyor, çevrendekileri de yoruyor. Dikkat et. Sağlık sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalanlarınız vardır. Allah şifa versin tez zamandan inşallah. Evet, bacak ağrıları, bel ağrıları e, ve eklem ağrıları sizi bayağı bir yormuş. Gel, Pamuk burada bekliyor. Kader çarkınız sizler için dönüyor sevgili kovalar. Hayatınızda büyük değişimlere hazırlıklı olun. Benim oğlum da tabii ki böyle bakacak. Hızla gelen bir haber size sürprizlerle gelebilir. Ee, sürpriz yolcunuz gelebilir. Uzun zamandır haber alamadığınız bir arkadaşınız, aileden birisi gelebilir arkadaşlar. Yıldızınız parlıyor. Çocuklarınızla ilgili bazı ufak tefek meselelerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Belki hastalandılar, Allah şifa versin. Onlarla uğraşabilirsiniz. Ya da işte küçük evlatlarınızın ya da torunlarınızın doğum günü, nişan vardır. Onunla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Sevgili kova bayanları, genç kova bayanları, belki bir ilanı aşk olacak. Belki bir evlenme teklifi alacaksınız bu yakınlarda. Güçleniyorsun. Evet, aslanın ağzındaki ekmek eline geçiyor. Uzun süredir kafanı kaldıramıyorsan, ya bende nazar mı var, bende büyü mü var, niye böyleyim diye düşünebilenleriniz varsa ne yapıyorsunuz? Açıyorsunuz Bakara suresini dinliyorsunuz. Tabii ki kendi dilinizde, kendi dininizde. Bunu ben söylüyorum. Bazen bana diyorlar işte Müslüman değilsek. Çocuklar, herkesin kendine göre bir dini, bir inancı vardır. Herkes kendi dinine göre, inancına göre ibadetini edebilir. Evet, e, bazılarınızda bir tedirginlik var. Tedirgin bekleyiş. Dediğim gibi bir e, sınava girmiştir. Ya da işte sağlıkla ilgili bir tahlil yaptırmıştır. Bunun tedirgin sonucunu bekliyordur. İnşallah hayırlı çıkar, güzel çıkar. Göz aydınlığı, bolluk, bereket bu hafta sizinle ve hafta sonu bazılarınız gayet rahat, huzurlu, bazılarınız da o niye bunu dedi, bu niye bunu dedi, o bana bunu yaptı, bu böyle oldu diye stresle geçebilir. Kova, her şey senin elinde. Haftanı olumlu geçirmek de senin elinde, olumsuza çevirmek de senin elinde. O şunu dedi, bu bunu dedi, dedilerle takılırsan O bu haftayı kendine zehir edersin. Önümüzdeki haftalarda zehir edersin. Artık lütfen silkelen ve kendine gel. Hiçbir şeye kafanı takma. Çünkü küllerinden doğacaksın. Dediğim gibi iyilikte, kötülükte, güzellikte, çirkinlikte sana bağlı, senin elinde. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımıza yardım edelim, mama verelim, sahip çıkalım onlara. Çocuklar, boğazım hala kapalı. Hala biraz ateşim var. Şu kartları bitirir bitirmez vallahi yatmayı düşünüyorum. <clears throat> Onun için biraz zorlanıyorum. Sağlık her şeyden önemlisi bu. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.